Merhaba herkese. Yaklaşık 2 haftadır video hazırlayamıyordum. Bugün fırsatım oldu ancak. O yüzden Mart ayı ikinci yarıda okuduklarımı da paylaşamadım. Bütün olarak Mart ayında okuduklarım videosunda paylaşmayı düşünüyorum. Eğer video çok uzun olursa ikiye de bölebilirim. Hem daha kolay ben paylaşabileyim hem sizler için de izlemesi daha kolay olsun diye. Bu 2 haftalık süreçte oldukça çok kitap alışverişi yaptım. Hem biraz kendimi ödüllendirmek istediğim bir dönemde hem de kitap fiyatlarının gittikçe arttığını gördüm. O nedenle kesin olarak okumaya karar verdiğim kitapları alayım, elimde bulunsun, zamanı elbet gelir okurum diye düşündüm. Kitap evinden aldıklarım var. Sahaftan güzel bir sahaf keşfettim. Sahaftan aldığım kitaplar var ama %90'ı çoğunlukla Amazon'dan aldığım kitapların. Hemen kitaplara geçeyim çünkü 40 tane kitap var yanlış saymadıysam. Carl Johan Vallgren'in İsveçli bir yazar. İskandinav edebiyatını çok seviyorum. Bir Garip Aşk Öyküsü'yle de tanıyor olabilirsiniz yazarı. Ben arka kapağını okudum kitap evinde yazarın her iki kitabının da ve bu kitabın konusu daha çok ilgimi çektiği için yazara bu kitapla başlamaya karar verdim. Eğer seversem Bir Garip Aşk Öyküsü'nü de alıp okumayı planlıyorum. Bu arada 1001 kitaptan bir tanesi bu kitap, Deniz Adamı. Elimde olmayan ama okumak istediğim klasikleri de yavaş yavaş temin etmeye çalışıyorum. Bir önceki alışverişimde ya da ondan öncekinde 7 yayınlarından almıştım. Bir de iletişim klasiklerinden elimde olmayıp temin etmek istediğim kitaplar var. Bir tanesi Eaten From Edith Wharton'ın. Keyif Evi'ni de almak planımda vardı. Keyif Evi'nin şu anda sadece Kırmızı Kedi ve Alfa yayınlarından çevirileri mevcut. Kırmızı Kedi'nin çevirisi İlknur Özdemir'e ait. Alfa'nın çevirisinin çevirmen ismini hatırlamıyorum. O da bir akademisyen. Fakat maalesef orijinal metnine oturup karşılaştırdığım zaman ben her iki çeviriyi de beğenmedim. O nedenle Keyif Evi'ni almadım. İletişim yayınlarına da sordum. Hani Keyif Evi'nde basma planınız var mı diye. Yok dediler. Onun için ya hani başka bir çeviriyi bekleyeceğim ya da çok canım isterse orijinal metinden oturup okuyacağım. Bu şekilde Eaten From'u aldım. İletişim klasiklerinden bir de Elizabeth Gaskin'in Cranford'unu aldım. Siyasi kurgu okumaktan çok hoşlanıyorum. Kafka'dan çıkan aslında Sempatizan gibi bazı kitaplar çok memnun etti beni bu anlamda. Comandante'nin Son Günlerini aldım. Bu da Venezuela'da Hugo Chavez dönemini anlatan bir eser. Siren Yayınlarından aslında çokça kitabım var bu alışverişimde. Herta Müller'in Keşke Bugün Kendimle Karşılaşmasaydım isimli eserini aldım. Aslında İngilizce'de The Appointment ismiyle, hani randevu buluşma diyebiliriz. O şekilde çevrilmiş. Bizde galiba biraz yorum katılmış. 2009 Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar. Romanya'da doğmuş, sonrasında Almanya'ya göç etmiş bir yazar. O nedenle SSCB dönemi Romanya'sını eleştiren yazılar, daha doğrusu romanlar kaleme alan bir yazar. Aynı zamanda da göç etmek, başka bir ülkeye ait olmak ya da olamamakla ilgili eserleri olan bir yazar.
Bir kitabı daha var. Siren Yayınlarından çıkan, yine Türkçeleştirilmiş ama aslında başyapıtı olarak kabul edilen bir eser henüz Türkçeleştirilmemiş. Şimdi adını hatırlamıyorum. Keşke o çevrilse de okusak ama o esnada ben bunu alıp yazarla tanışmak istedim. Jean Rhys, Fransız bir kadın yazar. Günaydın Gece Yarısı. Eskiden beyaz kapakla çıkıyordu Jean Rhys'in kitapları Can Yayınlarından. Şimdi yeni kapak tasarımlarıyla çıkıyor. Bir süredir yine listemde olan ama almayı unuttuğum bir kitaptı. 1001 kitaptan bir tanesi. Afrika Edebiyatı'ndan bir eser aldım. Şavi'nin İfali. Buchi Emecheta galiba. Varlık Roman'dan çıkıyor. Yeni baskısı yok. Son baskısının üzerinden de zaman geçmiş. Onun için bulunca almak istedim. Afrika Edebiyatı'nın önemli eserlerinden bir tanesi. Evet, 2009 basımıymış bu kitap. Amazon'da vardı ben hala aldığımda. Jamaika'da Bir Fırtınayı aldım. Jaguar kitaptan çıkan. Zaten Jaguar'ın kitaplarını hepimiz biliyoruz, okuyoruz. Ama bende yoktu bu kitap. Mucize Çocuğu aldım Kim Yeon-su'dan. Bunu aslında Vedat Türkali ödülü 2021 ödülleri listesi açıklandı. O listede dikkatimi çeken bir kitap olmuştu. Sonrasında da kitap evi gezerken karşıma çıkan bir kitap oldu. Arka kapağını okuyunca almaya karar verdim. 1984'te Güney Kore'nin çalkantılı zamanlarını anlatan yine siyasi bir kurgu bu da. O yüzden ilgimi çekti benim. Charlotte Perkins Gilman'ın Sarı Duvar Kağıdı'nı aldım. Feminist bir Amerikalı yazar, Kadınlar Ülkesi kitabının yazarı, o eseriyle tanıyor olabilirsiniz. Bu da yine İthaki'den çıkan yazarın incecik bir eseri ama önemli bir eser. Ben Okri'den Aç Yolu aldım. İmge Kitabevi'nden çıkmış. Bu da yine Afrika Edebiyatı'nın önemli eserlerinden bir tanesi. Ama bir süredir birinci baskı Mayıs 2000 diyor. Sonrasında baskının devamı gelmemiş ama kitap evlerinde de hala var. Ben Amazon'dan aldım. İlginizi çekiyorsa inceleyebilirsiniz. Yine Vedat Türkali ödülleri listesinden görüp dikkatimi çeken bir yazar. Eser Alfa'dan çıkıyor. Parisien, namı diğer El Parisi. Parisien Paris'i demek zaten aslında ama niye bu isimle çevirmişler bilmiyorum. Şu şekilde. Ben kitap evinde aslında kapağını görmemiştim. Bu da ilgimi çeken romanlardan bir tanesi. Birinci Dünya Savaşı yıllarında hem Orta Doğu'ya ardından da Paris'e okuru alıp götüren o dönemi anlatan bir dönem romanı. Bu aralar tarihi roman, dönem romanı okuma isteğim var. O yüzden aldım ben de. Bu yazarın adını asla söyleyemem. Şeytan Tangosu, Macar bir yazar. Macar yönetmen, eğer sinemaya ilginiz varsa tanırsınız. Bela Tarr'ın da yakın arkadaşı. Ortak filmleri de var bir sürü çevirdikleri. Şeytan Tangosu da zaten filmleştirilmiş bir metin.
Can Yayınları'ndan çıkıyor. Benim tanışmak istediğim Macar yazarlardan bir tanesiydi. Biraz değişik postmodern tarzda yazan, okurda biraz zorlayan metinler yazan bir yazar ama okumak istediğim bir yazar. Şeytan Tangosu'nun dediğim gibi filmi de var. Béla Tarr yönetmenliğinde. Béla Tarr'ın tüm filmlerini öneririm ama hani Şeytan Tangosu da başarılı bir filmdi gerçekten. Kitabını da alıp okumak istedim. Devamı gelmezse, hani yeni kapak tasarımı bekletirse diye hazır beyaz kapak varken almak istedim. Jack Kerouac'tan Yolda isimli kitabı aldım. Siren Yayınları'ndan çıkan Amerikan Edebiyatı'nın önemli eserlerinden bir tanesi. En son Valeria Luiselli'nin Kayıp Çocuk Arşivini okurken de sıkça karşıma çıkan, o yüzden merak ettiğim bir kitaptı. Jack Kerouac ismi de çok sık karşıma çıkıyor aslında. Hani yazar ne yazıyor acaba merak ediyordum. O yüzden aldım artık. Nobel Edebiyat Ödüllü kadın yazar Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde. Henüz yazarla tanışma imkanım olmadı. Onun için bu kitabına denk gelince almak istedim. Eğer seversem Kadim Zamanları da ve hatta belki Koşucuları da okurum. Notos'tan çıkan yine çoğunuzun bildiği Latin Amerikan Edebiyatı'ndan bir eser. Kısacık ama çok çarpıcı olduğunu söylüyor. Çokça övgüler alan bir kitap. Tiksinti. Notos'un bu incecik kitaplarını ben çok seviyorum. Zambra'yı çok seviyorum. Hrabal'dan bir Gürültülü Yalnızlığı okudum. Çok hoşuma gitti. Tiksinti'yi de o yüzden artık almak istedim. İki tane seri kitap aldım. Bunlardan bir tanesi yine uzun zamandır listemde olan Javier Marias'ın Yarınki Yüzün isimli serisi. Birinci cilt Ateş ve Mızrak. İkinci cilt Dans ve Rüya. Üçüncü cilt Zehir, Gölge, Veda. Kıymetli Roza Hakmen Türkçeleştirmiş bu eserleri. Javier Marias da merak ettiğim, tanışmak istediğim yazarlardan bir tanesi. Elimde Beyaz Kalp kitabı var. Bir de Kara Sevdalılar var. Onları da okumayı planlıyorum. Bir diğer aldığım seri, şimdi normalde aslında Sel'den alışveriş yapmayı tercih etmiyorum. Bu bandrol ve taciz skandalından dolayı bu seri için kendime özel bir ayrıcalık yaptım. Hani doğru yaptığımı çok iddia etmiyorum ama hani bazı metinlerde Toni Morrison'ı mesela sevilen İngilizcesi var bende, onu okuyacağım. Hani bu tarz kitapları varsa orijinal metni elimde okuyabiliyorum ya da sahaftan Can Yayınları basımını toplamaya çalışıyorum ama bu yazar için öyle bir seçeneğim yoktu maalesef. Galeano'nun Ateş Anıları serisinden bahsediyorum. Çok da okumak istediğim bir seriydi. Onun için kendime hani ufak bir ne diyeyim istisnai durum bu. Hani Ateş Anıları bir yaratılış, 2 Yüzler ve Maskeler, 3. Rüzgarın Yüzyılı. Latin Amerika Edebiyatı'nı çok seviyorum. Her ayda mutlaka minimum 2, genelde 3-4 eser okumaya çalışıyorum. Galeano da artık keşfetmek istediğim yazarlardan bir tanesi. Daha önce okumadım ama okumak istiyorum. Diğer eserlerini de aslında okumak istiyorum. Hani keşke başka bir yayın evinden çıkıyor olsa. Thomas Bernhard'ın otobiyografik beşlemesinin ilk kitabını da aldım. Yine neden? Devamını almadım bunun çünkü okuyabilir miyim, okuyamaz mıyım, sevip sevmeyeceğimden emin değilim. Seversem devamını da alacağım. Siren Yayınları Henry Miller'dan Oğlak Dönencesi isimli kitabı aldım. Yine bu kitap da benim son zamanlarda okuduğum birkaç kitapta ismi geçen bir eserdi. O yüzden merak ettim. Devamı da var Yengeç Dönencesi diye. Devamını almadım. Bu kitabı seversem devamını da alacağım. Necip Mahfuz Miramar isimli eseri aldım. Necip Mahfuz da daha önce okumadım. Aslında Kahire üçlemesinin çıkmasını dört gözle bekliyorum. Yani çıkınca alıp okumak istiyorum bir an önce. Kırmızı Kedi de basacağını söylemişti ama hala gelmedi. Ne zaman basılır bilmiyorum. Ben de o yüzden Miramar'ı aldım artık başka bir eseriyle tanışmak için. Salman Rushdie çok sevdiğim bir yazar. Gece Yarısı Çocukları ve Utancı okudum. İkisini de çok sevdim. En azından tüm külliyatı olmasa da belli başlı eserlerini okumak istediğim bir yazar oldu. O yüzden Floransa Büyücüsü ve Mağripli'nin Son İç Çekişini aldım. Elimde bir de Soytarı Şalimar var. Yani 3 tane okunmayı bekleyen Salman Rushdie kitabım oldu. Ama gayet memnunum bu durumdan. Man Booker 2016 Uluslararası Man Booker Ödüllü Han Kang'ın Vejetaryenini aldım. Bu kitabı da yine <laughs> okumayan tek kişi ben olabilirim. Jean-Louis Fournier'den Tek Yalnız Ben Değilim'i aldım. Bunu da biliyorsunuzdur. Dulu, Son Siyah Saçım gibi anlatı tarzında yazıyor. Bütün kitapları da aynı tarzda yazılmış. Everest'ten çıkan Maya Angelou'nun Kafesteki Kuş Neden Şakır Bilirim isimli eserini aldım. Otobiyografik serisi var yazarın. 5 eser mi 7 eser mi şu an net hatırlamıyorum. 1, 2 ve 4 galiba çevrildi Türkçe'ye. Arada bir kitabı atladılar. İlk kitap bu. Bu kitaplar birbirinden bağımsız da okunabiliyor. Seri şeklinde alıp okumak zorunda değilsiniz. Genel olarak 20. yüzyıl başlarında ya da ilk yarısında diyelim küçük bir çocuğun gözünden işte dönemin Amerikan toplumunu, ırkçılık politikalarını anlatan bir eser olduğunu biliyorum. Bir süredir yine almak istiyordum. Bulunca aldım.
George Saunders'ın Arafta isimli kitabını aldım. Deli Dol'dan çıkıyor. Yine bu da bir süredir listemde olan, sürekli karşıma çıkan ama bir türlü sıra gelmeyen kitaplardan bir tanesiydi. O yüzden hazır böyle toplu bir alışveriş yapıyorken aldım. Sıradaki iki kitabı kitap evinden aldım. Çünkü basımı yok maalesef, ikisini de internette bulamadım ben. Bayan Jean Brody'nin Baharı, Muriel Spark, Amerikalı yazarın. 1001 kitap listesinde olan bir kitap. Ben de zaman zaman kitabı açıp karıştırmayı seviyorum. O listeyi incelerken de bazen böyle yeni keşifler çıkıyor karşıma. Bazen maalesef bu keşiflerin yeni baskısı olmuyor. O yüzden kitap evlerine gidiyorum. Çağdaş klasiklerden biri sayılıyormuş kitap. Zannedersem bir öğretmenin hikayesini anlatıyor. Bir de Kaplan'ın Karısı Thea Obrecht galiba Siren'den. Bu kitabın devam kitabını çıkardı yeni Siren. O şekilde dikkatimi çekti. Hani bu kitabın olduğunu biliyordum. Twitter'da çokça önerisine denk geliyordum bu kitabın aslında. Ama devam kitabı çıkınca bu kitabı merak ettim. Kitabı seversem devam kitabını da alır okurum. Evet, güzel bir sahaf keşfettim. Yani fiyat politikası <laughs> dürüst bir sahaf keşfettim diyebiliriz. Ara ara birkaç defa gittim aslında. Ha, iki kitap daha aldım. Onları eklemeyi unuttum. Laura Diaz'lı Yılları aldım. Instagram'da paylaşmıştım, görmüşsünüzdür. Carlos Fuentes'in. Bir de Pavese'den Ay ve Şenlik Ateşlerini aldım. Bunun yanında Jorge Amado'dan Pusu'yu aldım. Jorge Amado'yu çok seviyorum. 4 kitabını okudum. Şu an 5.'yi okuyorum. Dona Flor ve iki kocasını okuyorum. Yazarı tanımanın da verdiği, o aşinalığın da verdiği bir sevgi var elbette ama gerçekten kalemi güçlü, önemli yazarlardan bir tanesi. Pusu'yu bulunca aldım. 12,5 lira gibi bir fiyata aldım. Bu sahafta denk geldiğim bir eser. Daha önce bilmiyordum. Dacia Maraini galiba. Kadın Savaşıyor. İtalyan edebiyatından bir eser. Feminizmin önemli eserlerinden bir tanesiymiş. Belki adından da anlaşılabileceği gibi. Can Yayınları'nın bu eski, şimdi artık basmadığı kitaplarını iyi durumda bulunca ve makul fiyata da bulunca çok hoşuma gitti. Carol Sheets'in Taş Günceler isimli eserini aldım. 1001 kitaptan bir tanesi. Bu da benim listemde vardı. İncelemiştim internetten ve dikkatimi çekmişti ama basımı olmadığı için bulamıyordum. Denk geldim, iyi oldu. Aldım bunu da. Bayan Bu Çiçekler Size, Paul Gallico. Bu da İtalyan edebiyatından bir eser. Bunu da tamamıyla sahafta denk geldim. Arka kapağını alınca okumaya karar verdim.
Baricco, Alessandro Baricco'dan İpek. Bunu yeni kapak tasarımıyla tekrar basmış Can ama şu aralar yine bulunmuyor zannedersem. Ve son olarak Ignazio Silone'den Ekmek ve Şarap. Fontamara'nın yazarı. Eğer hala okumadıysanız mutlaka tavsiye ederim. Fontamara çok çok güzel bir kitaptı. Hala ara ara aklıma gelir. Ekmek ve Şarap da aslında yazarın başyapıtı kabul ediliyor ama bir süredir Türkçesini bulamadığımız, baskısını bulamadığımız kitaplardan bir tanesi. Yine bu kitabı hani almak yakın zamanda aklımda yoktu. Daha doğrusu hani vazgeçtim artık. <laughs> Çok da peşine düşmek istemiyorum baskısı olmayan kitapların. Çünkü bunun sonu yok. Maddi manevi yorucu oluyor. Ve bekliyorum. Zaten elimde çok fazla okunacak kitabım var. Elbet bir gün yeniden basılır. O zaman alır okurum diye ama denk gelince de çok sevindim elimde olmadan. O yüzden Ekmek ve Şarabı da aldım. Evet, benim aldığım kitaplar bu şekilde. Bir süre gerçekten kitap almamayı düşünüyorum artık. Hem bu elimdekileri eritmek istiyorum. Hem de artık yer sorunu da çekmeye, sıkıntısı da çekmeye başladım. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yakın zamanda Nisan planımı ve sonrasında da Mart ayı okumalarımı paylaşmayı planlıyorum, umuyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.